Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizlerle bir arada olmak elbette benim için çok mutluluk verici. Sultanbeyli İstanbul'umuzun en doğusundaki ilçemiz. Doğudan batıya, güneyden kuzeye İstanbul'umuzun hangi ilçesinde hangi ihtiyaç var ise görevimizi en iyi şekilde yapabilmenin, doğru hizmetleri, ihtiyaçları karşılayabilme anlamında vatandaşımızla buluşturabilmenin gayreti içerisindeyiz. Bugün Sultanbeyli'de sadece Sultanbeyli ile ilgili değil, yakın çevredeki ilçelerimizi de kapsayan çok önemli bir altyapı hizmetinin İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi diye bilinen ama kısa ismi İSKİ olan, gerçekten İstanbul'un, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir nevi medarı iftiharı diye tarifleyebileceğimiz önemli bir kuruluşun hizmeti için bir aradayız. İstanbul'da hizmetleri yaparken çok hassas davranıyoruz. Bütün vatandaşlarımız emin olsun ki Sultanbeyli ya da Silivri, Sarıyer ya da Tuzla veya Arnavutköy'den Bakırköy'e hangi ilçemiz olursa olsun biz 16 milyon insana eşit bakan ve sadece asla göz boyamak üzere bir hizmet tarifi yapmak değil, İstanbul'un en acil neye ihtiyacı var? İnsanlarımızın toplumsal olarak beklentileri neler? Bunları karşılamaya dönük bir yol haritası tasarlayarak hizmetlerimizi sunuyoruz. Bu hizmetlerimizi burada bugün sunarken bize eşlik eden değerli Adalar Belediye Başkanımıza, kıymetli siyasi partilerimizin ilçelerden gelen ilçe başkanlarımıza, başta kadınların, yönetici kadınlarının da burada olması bizi mutlu ediyor. Özellikle yine her bölgede bu hizmetleri can kulağıyla dinleyerek bizimle işbirliği içerisinde olup dayanışma içerisinde beklentilerini tarifleyen ve birimimizle, daire başkanlığımızla ve diğer paydaşlarımızla her zaman sıkı diyalog içinde olan değerli muhtarlarımıza ve tabii ki Sultanbeyli'de yaşayan hemşerilerimize teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hoş geldiniz diyorum.
İstanbul eşsiz bir şehir. Bize verilen görev bu eşsiz şehre, bu dünyanın en kıymetli yadigarına, mirasına hep birlikte sahip çıkmak ve gözümüz gibi bakmak. Bu sorumluluğumuzun bilinciyle göreve geldiğimiz günden bugüne az önce ifade ettiğim prensiplerle hizmet ediyoruz. İhmal edilmiş ne varsa onları tek tek analiz ediyor, aksatmadan hizmetlerimizi harekete geçiriyoruz. Yine az önce ifade ettim, eşitliği önemsiyoruz. Her ilçemize, her insanımıza eşit gözle bakıp hizmetlerimizi tek tek hayata geçiriyoruz. İstanbul'umuzun tüm sorunlarını geleceğe dönük dünyanın en güzel kenti olma yolculuğunda çözüme kavuşturma ile ilgili adımları tek tek atıyoruz. Tabii burada bugünün sorunları, yarının sorunları derken geçmişten kalan, eksik bırakılan işleri de tamamlamak elbette görevimiz. Kamu yararını mutlak gözetiyoruz. Bir kesimi, bir bölümü değil, insanların tümünü ilgilendiren meseleleri önceleyerek hareket ediyoruz. Mutlaka akıl ve bilimle projelerimizi tasarlıyor, hataya fırsat vermiyoruz. Hiç düşünülmemişi, sorun olarak görülmemişi de herkesten önce görmeye, vatandaşın yararına yatırımlar yapmayı bu dönemin ana prensipleri olma yolunda adımlar atıyoruz. İnanın geçen bu zaman dilimi içerisinde bu yol, bu kavramların dışına asla itmeden yürüttük. Bugün az önce bahsettiğim gibi evet Sultanbeyli'nde bu meydandan hitap ediyoruz ama bu anlayışla bugün buradan Ataşehir, Beykoz, Çekmeköy, Sancaktepe, Sultanbeyli ve Ümraniye ilçelerimizin altyapı sorunlarını çözecek projelerin temellerini atmış oluyoruz. Bu yatırımla 6 ilçemizde ıslah edilmemiş dere, atık su hatlarını sebep olduğu tüm sorunları kökünden hallediyoruz. Hem karışık sistem çalışan hem de kullanım ömrünü tamamlamış atık su ve yağmur suyu hatlarını yenileyecek ıslahsız dereleri de ıslah edeceğiz bu çalışmayla. Özellikle yoğun yağmurlarda bu Birbirine karışan sistemlerin, atık suyla yağmur suyunun aynı hattan işletilmesinin evlerde, iş yerlerinde yoğun su baskınlarına sebep olmasını engelleyecek bu çalışma gerçekten kentimizin konforu açısından çok önemli. Anadolu yakası çevre projelerimizle işte bu sorunları önleyecek, baskınlar sonucu özellikle can ve mal güvenliğini de sağlayacak bir yatırım olacak. Tabii aynı zamanda çevre kirliliğini de ortadan kaldıracak çalışmalar bunlar. Bu kapsamda dere ıslahı, atık su şebeke ve kolektör imalatı, yağmur suyu dahil tam 65 bin metre imalat yapacağız bu yatırımla birlikte. Bütçesi bu yatırımlarımızın, bu bahsettiğim 6 ilçedeki yatırımlarımızın toplamı 660 milyon lirayı geçecek İSKİ yatırımı. Tabii bu bahsettiğim karma sistemin çözüme kavuşması, kirliliği engellemesi, aynı zamanda can ve mal kaybını ortadan kaldırması gibi hususların yanı sıra denizlere temiz suyun akmasını sağlayacak, özellikle havzalarımızda da içme suyu olarak kullandığımız barajlarımıza da yine temiz suyun akmasını sağlayıp atık suyun, yani kirli suyun da oralara gitmesini engelleyecek. Tabii bununla birlikte özellikle biz dere yataklarında sadece altyapı hizmeti yapmakla kalmıyoruz. Daha önce yapılmamış bir şekilde buralardaki yeşil alanları çok düzenli hale getiriyor, kalıcı bir biçimde vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz. Yaşam Vadisi diye tanımladığımız bu sahalar, İstanbul'da bitirdiğimiz ve bitireceğimiz bu alanların tamamı 15 milyon metrekareye aşan muhteşem bir yeşil alanında İstanbul'a kazandırılması anlamına geliyor. Bir nevi yeşilin tadını çıkartan şehirler var ediyoruz. Çevre yatırımlarımızla emin olun Anadolu yakasına nefes aldıracağız. İstanbul'un ihmal edilmiş sorunlarını çözerek İstanbulluları daha mutlu, daha huzurlu, daha keyifli bir yaşam alanlarına kavuşturacağız.
Şunu ifade edeyim bir de sevgili hemşerilerim, kesinlikle kişisel menfaatleri bir avuç insanın kazanımları değil, milletin menfaatini ufacık bebeğimizden en yetişkinine varıncaya kadar insanlarımızı gözeten bir kent yönetimi, bir şehir yönetimi İstanbul'umuzda var artık. Ve İstanbul'da bütünüyle böyle hareket ettiğinde zaten sorunları çözüme kavuşturmak gibi bir prensibinde sahibi olmak ve bunu gururla temsil etmek görevini yerine getiriyoruz. Yarım yamalak bir işi bırakmak değil, başladığı işi tamamlayan, bir işi hayata geçirirken eksiğiyle gediğiyle bir yola çıkalım da değil, finansmanından projelendirilmesine varıncaya kadar işin her anını tertipli düzenli bir şekilde yola koymak. Bugün bakın Sultanbeyli'deyiz. Burayı çok ilgilendiren Çekmeköy, Sancaktepe, Sultanbeyli metromuzun tam gaz çalıştığını, biz devraldığımızda 2,5 senede %1 bile yatırım yapılmadığı bir yeri artık ilk bölümünü 2024 seçimlerinden önce Çekmeköy'ü Sancaktepe ile buluşturacak hattını açacak ve hızlıca inşallah fazla değil 2025'in başında metroyu buradan Sultanbeyli'den Sancaktepe'ye, oradan Çekmeköy'e, dolayısıyla Ümraniye'ye, Üsküdar'a, Ataşehir'e, Göztepe'ye bağlayan bir ağa kavuşturmuş olacağız. Hani onlar bizden önceki dönem yönetimin ifadesi şuydu. Bizden önceki dönem görev yapan bir belediye başkanı kürsüden elbette bize daha çok oy verenlere metroyu getireceğiz diye bir beyanda bulunmuştu. Biz ise milletin kime oy verdiğine değil, her bireyin Türkiye Cumhuriyeti'nin asli birer vatandaşı olduğunun, eşit hissedarları olduğunun altını çizerek ben vatandaşlarıma baktığımda hangisi bana oy verdi ya da hangisi bana oy vermedi değil, milletimiz hizmetimizden memnun mu değil mi, yüzü gülüyor mu ona bakarım. O bakımdan Düzeltilen projesiyle, ortaya konan finansman kabiliyetiyle inşallah metromuzu da Sultanbeyli ile biz buluşturacağız. Şehrin sorunlarını her şeyden önce vatandaşı merkeze koyarak ihtiyacı, sosyal adaleti gözeten bir anlayışla çözmeye devam edeceğiz. İnsana saygıyı, kente özen gösteren anlayışı bu şehirde kalıcı kılacağız. Kim bundan önce iyi hizmet etmişse ona saygı gösteren ama aynı şekilde yapılan yanlışları da düzelten, bundan sonra da bu şehre birilerinin ihanet etmesine asla fırsat vermeyen, imkan tanımayan bir yönetim olacağız. Bugün altyapıdan üst yapıya, yeşil alanlarından sosyal hizmetlere, en derin sorunlarından birisi olan yoksulluğun, insanlarımızın hayatını zorlaştıran ekonomik koşulların biz ne yapabilir de bu ekonomik kıskaç altında olan milletimize nefes aldırabiliriz anlayışıyla çocuklardan annelere, öğrencilerimizden gençlerimize, üniversite öğrencilerimize, vatandaşımızın, yüz binlerce hemşerimizin yanında olmaya devam ediyoruz. İlk günden itibaren sosyal yardımları veremezler, keserler dedikleri yerde bebeklerimize süt dağıtmaktan, anne çocuk kartıyla 0-4 yaş arası çocuklarını otobüslerle ücretsiz İstanbul'un her yerine götürebilen bir kent var ettik. İnsanlarımızın sosyal hizmetlerden aldığı desteği bu zor koşullarda, zor günlerde neredeyse tam 5 katına çıkartarak insanlarımıza destek olduk. Ama şunu söyleyeyim, umut ederiz ki bugünün hükümetinin ortaya koyduğu kötü ekonomik koşullar bir an önce düzelsin. Bizler milletimizin fakirliğini değil, milletimizin zenginliğini konuştuğumuz günlerde hep birlikte olalım. İnanınız dileğimiz ve temennimiz budur. İstanbul'un her konusunu çözerken şeffaf bir şekilde hareket ettiğimizi, çözülmeyen konuların taraflarıyla aynı masada oturarak çözüme kavuşturduğumuzu, hangi ilçe belediyesi olursa olsun o ilçenin belediyesi, belediye başkanı yönetimiyle Büyükşehir Belediyesi'nin yönetimini aynı masada sorunların çözümünde ortak akılla süreç yönetme prensibine sahip bir şekilde çalıştırdığımızı bilmenizi isterim.
Daha önce kurumlar arası iletişimin neredeyse sıfır olduğu bir dönemde, bakın söylüyorum, meclisteki çoğunluk yönetimimize ait olmadığı halde İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak İstanbul tarihinde hiçbir dönem bu kadar imar sorunun çözüldüğü bir dönemi yaşamamıştır. Tek sebebi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sorunlara şeffaf yaklaşımıdır. Bu bağlamda Sultanbeyli'nin de sorunlarını biliyor. Bu sorunların çözümünde de yine biz kıyıda kenarda kalarak değil, bu sorunun cevabı nedir, bu sorunlar nasıl giderilir noktasında ilçe belediyesiyle dayanışma içerisinde her sorunun çözümüne katkı sunmaya hazır olacağız. Süreçleri takip etmeye de kendimizi görevli kabul edip mutlaka sizlerin arasında olacağız. Bizim aldığımız terbiyenin gereği tamamen budur. Halka hizmetin hakka hizmet olduğunu, milletine hizmet etmek için bu göreve sahip olduğumuzu, şu anda oturduğumuz koltuğun millete ait olduğunu ve bir gün tekrar millete teslim edileceğini bilen insanlarız. Bu anlayışı kamunun her aşamasına eğer nakşedebilirsek emin olunuz ki çocuklarımızın, gençlerimizin de geleceği teminat altındadır. Biz bunu biliriz ve bu anlayışla çalışmaya devam ederiz. Sevgili hemşerilerim, çevre önemli. Yağmur bir anda düşüyor. Kuraklık başımızın üstünde böyle tepemizde duruyor. Bakın aylardır yağış yok. Artık dünya ne yazık ki büyük bir iklim felaketiyle karşı karşıya. Evlatlarımızın geleceğini de düşünüyorsak çevremizi temiz tutmalı, suyumuzu boşa akıtmamalı, israfa son vermeliyiz. Suyla ilgili yatırımlarımız elbette devam ediyor. Ama bu iş sadece yatırım yapmakla çözülmüyor. Sizlerin de her bireyin suyu kullanırken, çevreyi kullanırken, yaşamın içerisinde bu sürece katkı sunmayı unutmamalısınız. El birliğiyle, işbirliğiyle iklim sorununa hep birlikte dur demeli, iklim değişikliğiyle mücadelede ortak akılla yol yürümeliyiz. Anadolu yakası çevre projelerimizin işte tam da bu yolculukta tüm ilçelerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Güzel hizmetlerimizin devamıyla Cumhuriyetimizin 100. yılını Güzelleştiren yeni temel atmaları, yeni hizmet açılışlarını hep birlikte yapmaya arzularken hepinizi tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla, hayırlı ve uğurlu olsun.